Şu müziğin güzelliğine bakın ya. Muazzam gerçekten. Bu oyuna her DLC geldiğinde böyle müzikler değişiyor ya. Ana tema, menüdeki temalar. Bunları seçebilmemiz gerekiyor ya. Çok güzel müzikler var çünkü eski DLC'lerden de var. YouTube özel DBD videosundayız arkadaşlar. Bu bölümde size nasıl envanterinizde fener ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakalım şansımız da yaver giderse güzel şeyler olacak. İlk olarak arkadaşlar adak attık bir tane. Paslı para. Bu bir tane daha sandık ortaya çıkarıyor haritada. Toplamda sanırım 4 sandık var. 5 oluyor galiba. Ya da 4 oluyor. Tam emin değilim. Bir tane daha sandık çağırdık haritaya. Onu da karıştıracağız. Şimdi avantajlarımızda ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Arta kalan varlık var. Bu Hedi'nin avantajı. Katili kör ettiğimiz arkadaşlar katil 30 saniye boyunca körlük durum etkisine giriyor. Körlük durum etkisine girmesi ne demek katilin? Jeneratörlerin haresini göremiyor. Bir. İkincisi hare okuyan bir eklentisi ya da avantajı varsa onu da kullanamıyor. Gayet güzel bir avantaj. Ve bu avantaj bir de mücadele başına bir kere açılmış sandıkları karıştırma becerisi veriyor. Ve temel el feneri kazanmayı garantiliyor. Yani kesin ve kesin kes bir tane fener bulacağız. Yağmacı sezgimiz de var ama %100 veriyor size. 30 saniye körlük etkisi de güzel. Bazen iş yaptığı oluyor katilin körlük durumu etkisine girmesi. Jeneratörleri göremiyor ya. Ve ikinci avantajımız yağmacı sezgisi. Bu etrafımızda bulunan 32 metre mesafedeki açılmamış sandıkların ve eşyaların haresini gösteriyor bize. Sandıklardan daha da güzel bir özelliği arkadaşlar bunun. Sandıklardan yüksek nadirlikte bir eşya bulma ihtimali önemli ölçüde artıyor. Yüksek nadirlikten kastı arkadaşlar gri ya da özür dilerim kahverengi ya da sarıdan ziyade yeşil mor gibi eşyaları çıkma olasılığını daha da yükseltiyor. Diğer avantajımız arkadaşlar son koz. Bu da Ace'in avantajı. Yağmacı sezgisiyle gerçekten güzel gidiyor. Sandıktan aldığın eşyalar %100 ihtimalle nadide veya daha düşük nadirlikte bir eklentiyle geliyor. %50 ihtimalle mor ya da daha düşük nadirlikte bir eklenti bulabilirsin diyor. Yani arkadaşlar şöyle bir şey. Bir de bakın kaçarken eşyadaki bütün eklentileri de koruyorsun. Şimdi eşya bulacağız ya, bir de o eklenti takılmış bir şekilde gelecek bize. Mesela sallıyorum. Mor fener çıkacak. Bir de %50 ihtimal mesela mor bir eklenti olacak. Mesela mercek olabilir. Ya da mor medkit çıktı. Mor yine eklenti olabilir. Mesela kan kesici gibi. Bu da güzel. Yağmacı sezgisi de güzel geliyor. Eşyamız hazır bir şekilde eklentili geliyor. Fazla bulduğumuz eşyaları da arkadaşımıza dağıtmaya çalışacağım. Tabii zaman kalırsa. Çünkü ben sürekli hızlı bir şekilde sandıklara gireceğim. Takımın çok iyi, çok hızlı can yapması lazım. Yoksa kaçamayız. Sandıklarla uğraşacağım için takım umarım bunu sırtlar. Bu biraz zor olacak ama elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Deneyeceğiz. Son avantajımız da kıvrak. Bunun diğer avantajlardan bağımsız hızlı bir şekilde pencereden atladığımda ya da hızlı bir şekilde paletten kaydığımda bana 3 saniye boyunca %150 hız veriyor ki katille aramdaki mesafe açılıyor bu şekilde. Bizi tüketen bir avantaj almak zorundayız arkadaşlar. Çünkü kovalamacaya da girebiliriz. Bir de bunu aldım. Bu şekilde şu eşya bize arta kalan varlık fener bulmayı garantileyecek. Bir de yağmacı sezgisiyle hani mor falan bulabilirsem, o yüzden aldım bunu açıkçası.
Belki bulabiliriz güzel bir fener. Bu şekilde arkadaşlar bu build'i yaparak takır takır kasabilirsiniz feneri. Ya her eşyayı kasabilirsiniz ama fener gerçekten güzel bir eşya biliyorsunuz. Önemli eşyalarından bir tanesi oyunun. Avantaj zilimiz bu şekilde. Ada'mız da hazır. Hemen hazır verelim arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Ve aile kontuğundayız arkadaşlar. Yamaoka Malikanesi. Hemen sandığın önünde de doğdum ha. Şansı görüyor musun? Geçen oyunda arkadaşlar Prestige 92 adam geldi. Dedim ki çok güzel geçecek herhalde. Abi aslan adam, kancayı ilk asan adam öldü direkt. Oo, mor medkit. Bir dakika şu Fadi'ye vereyim bari. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Kardeşim bir sandık karıştıracağız. Bir gözünüzü seveyim ya. Gider misiniz buradan beyefendi? Allah seni kahretmesin. Dur şu Fadi'ye vereyim bari şu eşyayı. Gariban sevinsin. Kan kesiciliği ha. Onun kıymetini bil. Alıyor mu bakayım, aldı mı eşyayı? Aldı vallahi, bıraktı toolbox'ı direkt <laughs> gözünün yaşına bakmadı. Buradan hemen fenerimizi çekelim arkadaşlar. Mor fener hadi. Lan sarı geldi, Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar, moru da buluruz. Demek ki yağmacı sezgisiyle bu şey mor vermiyor yani. Belki verir diye düşündüm ama. Burada da başka bir can yapıyor. Şimdi biraz daha ben sandıklara bakacağım. Çünkü sarı kesmez bizi arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bize mor falan lazım. Bu pink ne abi? 120 pink niye böyle? Oo, ceza kancası var. Şurada bir tane sandık olması lazım. Mahzen şurada büyük ihtimalle. Bakayım mahzen orada. Bakalım bana mı gelecek? Bana geliyor evet. İki tane sandık var burada bu arada. Neyse onlar jeni bitirir arkadaşlar. Vay serseri. Güzel de. Hop. Hop. Güzeldi. Oo, kırbaç vurmuyor lan. Direkt niye öyle bir şey yaptı? Sen şaka yapıyorsun. Reis'im ayıp ediyorsun ya. Neden kırbaç vurmuyorsun ki? Harbi ayıp bu arada. Burada kırbaç vurur mu? Aa, bu arada bir kafası karıştı. Güzeldi.
Çok Bloodlust aldı. Yine kafası karıştı. Burada yakalanacağım arkadaşlar ben artık. Yine vuramadı. Güzel. Zombi de gelmesi kötü oldu bu arada. Zombi bana buradan bir tane vurdu. Ben fırladım ama nereye fırladım? Abi çok hızlı geliyor bu. Allah kahretsin. Çok hızlı geliyor. Oğlum hala bitiremedim mi sen? Oyunun başından beri oradaki jeni yapıyorsun. Hala bitmemiş ya. Üzdü. Ah be kardeşim be. Var ya bakın. Kaç dakika oldu arkadaşlar? 4 dakika oldu değil mi? Cezan kaynasını asıyor bak, patlatacak şimdi. Abi 5 dakika oldu kardeşim, gözünü seveyim ya. Oğlum vallahi bak 5 dakika lan, abartmıyorum ha. Gerçekten 5 dakika oldu şu an oyun başladı. Allah seni kahretmesin. Abi kan kesici keşke vermeseydim sana o medkit, Allah. Kendi ayağımıza sıktık arkadaşlar, yapacak bir şey yok. İnanamıyorum gerçekten. Gerçekten inanamıyorum. Arkadaşlar ben hemen oraya gidip oradaki medkit'i alıp şey yapmadım mı peki? Sayılı günle kurtarmış beni. Şuradan kendimi iyileştirip sonra oradan medkit'le bir Ali Cengiz oyunu bir şeyler yapmaya çalışacağız. Dur bakalım. Şuradan önce kendimi virüsten kurtarmam gerekiyor. Sonra oraya gideceğim. Abi jenleri bunlar yapacak artık. Yapacak bir şey yok. Öncelikle kendimi iyileştireyim şöyle bir. Mükemmel oyunun süper aşı animasyonuyla birlikte. Aşımı yaptım. W yapıyorum. O sandıkların bir tanesinde şey var. Büyük ihtimalle. Medkit var abi. Medkit lazım ya bak, mor fener çıkacak. İzle. Ya da mor toolbox artık. Her neyse. Hadi bakalım ne geldi? Ah, yeşil toolbox geldi. Onu geç, işimize yaramaz. Burada iki tane... Ah, o da düştü. Burada iki tane sandık var arkadaşlar. Bu gen'i yapmayı bilmiyor ya bu takım. Baksana 10 dakika oldu. Hala daha iki gen bitti. Hadi ben yapmıyorum neyse. Benim şu an burada bir görevim var da. Bunlar ne yapıyor abi? Anlamadım yani. Hop, kırık anahtar mı geldi Allah kahretsin. Şansa bak ya. Kırık anahtar geliyor arkadaşlar. Harbi çok bağımsızız. Bir tane garanti fenerimiz var ama kesmedi ki beni. Moru almadıktan sonra. Oyun GG olur gibi ben söyleyeyim size. O da abi şaka gibi lan. Yağmacı sezgisi alıyorum. İki tane oyunun en işe yaramaz eşyası geliyor. Şansı görüyor musun? İnsanda gerçekten talih olacak ya. Bak oyun bile olsa insanda kısmet olacak aga. Buraya geliyor. Campliyor bu arada onu. Oraya gitti. Ben hemen onu ikinci faza girmeden alamıyorum abi ikinci faza. Onu campliyor bir de ya. Kral sen nasıl bir zavallısın ya. Gerçekten. Şimdi o adam tutuyor. Güzel. En azından kancayı tutuyor. Biz bu jenleri yapıp zamanında oradan kaçabilir miyiz? O var. Abi yapmadı adamlar jen ya. Gerçekten çok yavaşlar arkadaşlar. Arası yok. Ya çok iyiler ya çok kötüler abi. Yapmıyorlar. Görüyorsun. Bayağı chase'e... Herif Bloodlust 3 aldı bizde. Ama yok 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 yani. Yine de yok. Onu tünelleyecek bu arada. Tünellemiyor galiba. Güzel. Enayi en azından tünellemedi abi onu. Harika.
Ah be, orada şu hiti yemesem o kadar güzel olacak ki. Bak hala bak adamı görüyor musun bak. 15 dakikada şu an bu adam Guinness Rekorlar kitabına girdi biliyor musun? Bak 15 dakika oldu hala daha gen yapıyor bak. Aynı adam ha bu arada. Bu adam aynı adam arkadaş. Ah Dwight'ım. Abi bu da 2 saat lan diyorum ki ben de bu adam nerede? 2 saattir dolaba saklanıyormuş bu adam da ya. İnanılmaz ya. 2 saattir dolaba saklanıyormuş o adam da. 10 dakikadır bu da dolabın içindeymiş. Bak hala dolabın içine giriyor. Abi şu an gen yapmaları lazım ya. Gerçek hani adam beni durdurdu abi, gen de yapmaları lazım. Çok garip yapmıyorlar yani. Ben anlayamadım yani bu olayı şu an. Biz tüneli yedik yine de olabildiğince vakit kazandırmaya çalışacağım bakalım. İyi bari bana gelmedi en azından. Gel gel kanka şu jeni yapalım gel. Bu oyunu kazanamayacağız gibi ama yine de deneyelim. Gel gel şunu yapalım hemen. Bunda kendini kanıtla varmış bir de. Hemen de arkadaki jene oturursak kaçabilir miyiz acaba? Gelin arkadaşlar gelin gelin. Onda da kendini kanıtla da var. Hızlı bir şekilde belki girersek. Ulan dönebilir buradan ha bu arada. Kör de ederim ben zombi gelirse. Bak totem mi temizliyor? Bak şu an hızlı bir şekilde ya da totem yakıyor bilmiyorum. İnşallah yakıyordur totemi. Şimdi bak. El feneri hemen zombiyi kör ediyorum arkadaşlar. Şu an bu build'imiz bize maçı kazandırır mı? İnanıyorum buna bu arada. Sen şey yap kardeşim. Yok yok gel gel gel. Gel gel sıkıntı yok. Rebecca gelsene buraya Rebecca. Abi Rebecca nereye gitti bilmiyorum. Şu an çok kritik. Maçın kopma noktasında buraya gelmedi yani. Güzel yine kör ettik. Harika oldu. Süper be. İyileştir bakalım beni. Dur bir dakika kankam tekrar kör ediyorum ben onu. İyileştir beni. Harikasın sen. Ben de seni iyileştireyim. Buraya geliyor buraya geliyor. Şşt. Allah kahretsin. Buraya gelmesi çok sıkıntı oldu. Bize mi geliyor? O kapıyı açıyorlar mı? Aa vurdu birisine direkt. Kime vurdu ona? Rebecca'ya vurdu galiba. Şu kapıyı açmadınız mı? Abi adamlar kapıda açmıyor oğlum. Rebecca bir 2 saat önce buraya gitti bu adam. Ne yapıyor bu adam? Niye açmadı bu kapıyı? Birisinin açmasını bekliyor galiba. Gözlüklerim çok şekilliyim ama ya. Çok güzel gerçekten. Arkadaşlar ben kaçarım bu arada. Ben bu kaçışı hak ettim ya. Her şeyi yaptım yani. Her şeyi başa yaptık. Şeyi iyileştiremedik Dwight'ı. Gel iyileştireyim sen hemen. Buraya geliyor buraya geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Güzel hemen Dwight'ı da iyileştirelim. Sadece Meg kaldı bu arada ama Meg nereye gitti bilmiyorum. Merhaba şuna eşyayı göstereyim mi? Pist, gel gel eşya vereyim sana gel gel. Gel gel. Gel Fadik al. Burada mor yeşil toolbox mıydı? Gel bakalım al, al oradaki eşyayı. Güzel. Ah Meg'in yardıma ihtiyacı var ya. O kapı açıldı mı? Dur bakalım. Meg nerede düştü? O kapıyı aç. O kapıyı da aç. Ah, açmışlar en azından onu. %99'a getirmişler. Güzel. O Meg'i nasıl alacağız? Bir tanesi sayılı gün vardı bunların arkadaşlar. Onu nasıl alacağız? Şu zombiyi bir aradan çıkarayım da.
Zombiyi bir aradan çıkaralım. Çok uzağa götürdü ya. Aşırı uzakta. Bana mı geliyor? Bana gelmez. Abi çok uzak. Şimdi çok riskli. Biz ölebiliriz yani. Bu arada onda kanca durdurma var da. Diğer Rebecca da geliyor. Güzel, tamam. Bu şekilde girersek gelirim abi. Belki ölürüz yine ama. Durdur bakayım onu. Durdurdu mu? Bakayım durdurdu mu? Durdurdu, güzel. Abi bu avantaj solo lazım ya. Cidden çok lazım bu avantaj. Ben bunu kurtaramam bu arada kesinlikle. Ben en fazla bir hit alabilirim. Çünkü sayılı günüm yok ama bunların bir tanesinde var sayılı gün. Beni kurtarmıştır. Rebecca şeyde var. Dwight'ta var sayılı gün. Çok riskli ya. Çok riskli. Bakalım. Akbaba gibi dönüyoruz etrafında. Helal olsun sana. Koş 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 koş. Nerede Dwight? Dwight'ı şu an ölümüne korumamız lazım. Dur bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Dwight nereye gidiyor? Allah kahretmesin. Koş yavrum, koş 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 koş. Tren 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 tren. Tamam. Kıvrakla kaçtık. Pis camper. Hadi bakalım. Fenerimizi de aldık. Sarı alamadık ama olsundu. Arkaya bakıyor. Bak şimdi ona bir piu. Kör ettim. Güzel. Bir piu. Gel gel. Kapı TBG. Güzel. Yana doğru düştük. Gel gel. <laughs> Öyle kemplemek çare değil kardeşim. Neyse fenerimizi aldık arkadaşlar. Aslında moru istiyordum ama neyse adamlara da verdik. Mor medkit verdik Rebecca'ya. Rebecca'ya bir ikinci eşyayı da verdik bu arada. Toolbox'ı da verdik. Kaç K puan yaptık? 30K yapmışız arkadaşlar. 32K yapmış Dwight. Rebecca 33K yapmış. Meg de 23K. Nemesis nasıl bir avantaj almış? Ceza kancası, çanak patlaması, mangal ve de ileri derecede farkındalık almış. Tuhaf bir boyut avantaj dizilimi yapmış. Kırbaçla hiç vurmadı. Çok vakit kaybetti. Zehirlemedi yani. Orada hatalı oynadı. GG. Güzel avantaj dizilimi arkadaşlar. Bu şekilde teker teker envanterinize fenerleri ekleyebilirsiniz. Keyifli bir maçtı. Dönmez dedim. Çünkü bitmedi yani. Çok uzun sürdü oyun ama umudu kaybetmemek gerekiyormuş. Kazandık. Eninde sonunda başardık yani. Şu Dwight resmen şu an maçın starı arkadaşlar. Gerek kurtarmasıyla gerek kendini kanıtlasıyla tıkır tıkır bitirdik. Bir de Fener de tam zamanda çıktı. Kör ettik zombi mesela. Orada bizi darlayamadı. Orada Fener'imiz olmasa var ya, o yapamazdık o şeyi bu arada. O jeneratörü. Güzel boyut arkadaşlar, tavsiye ediyorum. Devam edeceğiz DVD videolarına. YouTube'a özel de gelecek. Yayından da attım oluyor. Farklı avantaj dilimleriyle YouTube'a özel videolar devam edecek, gelecek. Çok sağ olun. Başka bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.